Selamünaleyküm gençler. Yine neredeyiz? Pet Ride Simulator 2. En son petimiz çok azdı. Şimdi petlere bak. Evet, bunlar. Yani bu öküzlerle karşınızdayım. En azı. Aa, hala bunu ben kullanıyorum. Abi şu shiny. Aa, göstereyim mi size nerede? Götürüyor. Bakın. Eğer bu peti almak istiyorsanız gücünü göstereyim size. Ta nerede nerede nerede? 1.6 ama ilk geldiğinde 1 milyar. Yani geliyorsunuz. Burada size dakikalık 2 saat boyunca eğer kazanırsanız size tam tamına 100 tane veriyor. Ve bu 3 gün sürüyor. Ta benim için 2 gün sürdü. Niye? Çünkü bir kere hata olmuştu, bana 200 verdi. 200, ama bunları beklemeniz için tam tamına 2 saat. Bana 200 geldi, niyeyse bug olmuş. Ondan değiştirdiler. Sonra bugün 100 tane daha kastım ama bunu aldım. 300. Burada en güçlü petler bunlar. Bu arada bunlardan daha iyisini bulamazsınız. Size söyleyeyim yani, o kadar güçlüler. Yani ben bu arada kameram tuttu. Ya bu oyun Roblox Redeem telefonlarında bozuk abi. Ya böyle gidiyoruz 2 saat. Anlamıyorum ya. Benim de canım sıkıyor. Neyse. Bu arada şu pet nereden çıkarılıyor size söyleyeyim. Şu an bu çok çok kötü bir yerden çıkıyor. Ama bu 2 milyon gücünde getiriyoruz. Geliyoruz bak. Burada değil. Burada da değil. Aha burada. Şaka şaka, burada değil. Kandı mı? Şundan bak. Bu pet. Bakın bu pet. Bu pet. Bakın nerede? Bak burada. Bu. Bunun shiny'si. Ama ben de bunun mythical yok. Gereksiz zaten, gerek yok. Ha, ben işte bunlardan sahibim. En çok güçlü olan bu. Bunu eğer daha fazla bulursam bunu shiny yapabileceğim. Bugün çok büyük rebirth yapacağız. Bakın 80 koyuyor. Hemen buradan 5000 rebirth'ümüzü atalım.
Ve 5000 yaptı. Şimdi buradan petlerimizi aç. Al dedim. Aldı. <laughs> Şimdi buraya geliyoruz. Geliyoruz. Buradan max upgrade diyoruz. 14P. Alayım. Aldım. 14P. Şimdi buraya geliyoruz. Bunlar hadi çık. Çık çık çık. Ha, çıktı. Yine geldi 46 pet. Ya 44 50 pet. Şimdi bana oğlum Legendary Death Snook. Abi şu petten. Ama bu peti açık mavi hali. Abi oğlum çılgın ya, neyse. Bugün Mini Games oynayacağız tabi. Oynuyormuş. Şimdi en kolayı oyun bu abi. En kolayı bu. Lan bu değil, bu değil, bu değil. Çık, bu değil. Bu pet değil. Tamam bu. Bu. Evet bu. Bunu koy. Evet şimdi oynuyor. Lan adamın gözünü gör. Böyle basılı tutacaksınız. Tabi buradan meteorlar gelecek. Bakın göstereyim size. Geliyorlar. Bak geldi. Geldi bak geliyor geliyor. Uç. Uç. Dev kanatlı bu arada bizimki. <laughs> Helal olsun lan, dev kanadım var, güzel uçuyor. Güzel uçuyor şakalı. Normal. Ama güzel tipi. Değdi yani. Parasına da değiyor ama. 3 gün sürüyor ama alması tabii 3 gün sürüyor. Doğrusu söylüyorsanız 3 gün yani tam 3 gün. Her gün 2 saat eğer oyunda olursanız 100 tane veriyor. Sonra yarını bekliyorsunuz ki o şey sıfırlansın. Sonradan öyle 300'e kadar geliyorsunuz. Allah yukarı gel. Yukarı gel, yukarı gel. Allah düşüyor. Aşağı. Ha, tamam. Burası güzel. Tamam gittim. Ha, gittim. Gittim. Bas gidin abi. Basıp gidin ya. Gidin. Allah düşeceğim. Allah. Bu arada bakayım buraya düşünce yok bir şey. Bakın. Vallahi burada da bir şey olmuyor. Ben buradan giderim. Allah üstü çıkmam lazım. Sanırım lan. Çok zorlaşmaya başladı. Hızlı geliyorlar. Büyük meteorlar biraz hızlı geliyor. Bizim helal olsun kuşumuz yine işinde. Allah çarpıyordu bu. Büyük kanatlıya çarparsa gideriz. Bu arada fazla para veriyor yani, iyi para veriyor. Allah! Aşağı aşağı yukarı yukarı. Bir an bırakma sebebine girmiştim. Allah yüzlere iki defa. Oğlum bunun şansı var ya. Devler gelmeye başladı, büyükler. Allah! Aşağı indik.
Bak geliyorlar lan. Geliyorlar. Kaçın. Kaç ula kaç. Heh. Kaç. Geliyor. Kaç lan kaç. Büyük geliyor. Kaç. Kaç. Al. Alta girecektim. Şimdi alta girebilirim bak. Tamam, biraz yukarıya geliyor. Kesin geliyordur diyeceğim. Of, oradan geçtim trick shot. Yeah. Abiniz pro. Meteorlar ne yazar? Ne yazar? Bu arada abilerim, ablalarım, siz izliyorsanız bir abonenizi alırım. Yeni Allah, oha lan, 3 Q'yu verdin yuh. Gerçekten 3 Q'yu verdi. Hadi bunu da oynayalım. Vallahi sonu almışız ha. Ta sona gitmiş. Oyun buna yine geldik. İnşallah kanatların sayılmıyordur değil mi koçum? Evet, sayılmıyor. Bu kolay. Diğeri gibi. Ama o ilk başı çok zor. O dünyanın bu arada en zor seçilmiş oyunu Taki Tom'da da var. İlk o buldu o oyunu. O oyun dünyanın en zoruymuş. Liglere bile girmiş. Adamcağız oyun. Abi öldük. Öldük. Bu da 3 Q verdi. Şimdi buraya girelim. Bak en zor oyun. Tıklıyorsunuz abi. En zor oyun bu. Hani Tark Tom'da vardı. Bir kere oynamışsınızdır meşhur. Yani böyle girmeye çalışıyorsunuz içeriden. Bir de dışarıda bomba var. Yani illa tutturmanız gerekiyor. Bak böyle işte. Tutturmanız gerekiyor ama 3 Q'yu ne alırım kardeş? Neyse. Yine bekleyeceğim kardeş. Biraz da olsun ya. 8 dakika ne? Az önce 25 dakikayım. 20 dakikamı ne yaptık? Bu arada bu pet zor alanıyorsan nereden aldığını da bilmiyorum. Evet, Legendary. Legendary lazım. Legendary. Petler nerede acaba? Benim o pet nerede? Gözükmüyor. Nerede o? Acaba ben... Yok oğlum. Limited pet yok yok. Yok. Bunlar gözükmüyor. Dur, ekran karardı ya. Bunları aç.
Neyse biraz da yumurta açalım ya. Boş mu geldik oğlum buraya biz? Neyse. Zaten sadece Legendary kabul ediyorum. Çünkü gelenler sadece Legendary geliyor. Bu arada bu Legendary lan bir dakika. Ne yapacağız biliyor musunuz? 200 tane yumurta açacağız. Kaç? Hepsini göstereceğim vallahi. Hiç kayıtta kesilmesi olmayacak. Bütün Legendary'ler, bütün petleri göreceksiniz. Aa, sadece Legendary'ler bizim elimize gelecek. Başlıyoruz. Başladık abi. 200 yumurta. Ama para bol. <laughs> Evet, para bol. O zamana kadar biraz da para biriksin. Abi epic. Lan epikleri açayım, olmaz böyle. Epikler olsun. Epikler gelsin. Epikler gelsin. Ha, epikler gelsin abi. Epikler güzel. Epikleri seviyorum ben. Aslında para da ucuz yani. Bende 87 bin var yani. Abi bunlar gidiyor. Sadece epiklerle legendary'ler bana geliyor. Bak bu gidiyor mesela. Neyse ben tuvalete gidip geleyim. Hadi size bay bay. Hadi bay bay. O zamana kadar açsın. Geldim bir şey geldi mi Legendary Legendary? Dur. Dur dur. Dur bunu da aç. Bakın Legendary geldi mi? Bakın.
Bakın ne Legendary geldi. Neyse, birazdan bakarız Legendary geldiğinde. Bir bu adam bir şeyine bakalım. Bitir. Bakalım Robux'u mu Eren kardeşimiz. Hani yüzünde bir şey var Eren kardeşim. O göz mü? O kadar da büyük göz yapmazsın değil mi? Bakalım Spider-Man tişört. Kaç Robux? 5 Robux'muş. Git ya. 2 Robux'um var. Robux olmayanlar düşünsün. Bende yok çünkü. Neyse neyse. Birazdan zaten çıkıp girip gelirim. Ben Legendary çıktıysa yorumlara bekliyorum. Ama merak etmeyin, birazdan göreceğiz. 200'deki Legendary. Hani o 0.25'lik yani. Bir kere 400 kere yumurta açtım valla. Çok uzundu. Aç aç bitmiyor ya. Keşke üçlü şey açımı olsa. Beleş olsa. Üçlü otomatik açımı. Çok güzel olur. Hem de beleşe. İyi. Ne güzel giderdi şimdi paralar. Akıp giderdi ya. Neyse. 53 tane açtık. 53 tane. Aa, lan Mythical çıktı. Lan bir dur dur, Mythical çıktı, dur. Dur lan. Şey diyemeyeceğim de Mythical çıktı. O gerçek Mythical mıydı? Bir dakika, ben bu oyundan çıkıp geri geleceğim. Mythical çıktı. Mythical. Mythical çıktı abi. Mythical. Oyun bile şaşırdım. Mythical çıktı. Lan Mythical çıktı o. Oğlum Mythical çıktı. Lan ilk defa Mythical çıkarıyor. Hiç bu oyunda Mythical çıkaramadım bu arada. Hiç bu oyunda. Pet Simulator X'te bile. Hiç bu oyunda çıkaramadım ama bunda. Belki bugünmüş o. O dünya rekoru bugünmüş. Evet. O bugün. Evet, Mythical 400 bin. Yuh. Yuh. Evet, yuh 400 bin. Mythical 400 milyon. 400 milyon. Yuh. İnsan utanır da. Lan oğlum, benim diğer petim çöpe gidebilir yani. Ah. Bunu max save yaparsak diğer petim çöpe gidebilir yani. Aa, no pet. 3 gün sürdüğüm pet direkt çöpe gidiyor. Az sonra. Kaç tane pet takacağım? 1, 2, 3, 4. 4 tane pet çıkartalım kardeş. Yok ya, ben bir rebirth atayım. Böyle olmaz 66 Q'ya. Geç rebirth.
Binliğe atalım abi. Bir tane binlik atalım. Bir tane binlik atalım. Yine biraz şuradan equipted. 4 tane pet mythic. Ya şu mythic'i koyacağım. Adamlar şaşırır. Dur be abi. Ben mythic'lı koyacağım. Nasıl? Şu güzel gözüküyor. Üf Shiny mi o? O shiny değil mi? Lan bir de shiny çıkmış. Yürü. Shiny çıkmış. Ya shiny çıkmış. Ama shiny mythical. Shiny bak. Shiny mythical. Ya çıka çıka shiny mythical mı çıkmış? Ya ben normal bekliyordum. Shiny ne? Şu an bir sevinçsem mi ağlasam mı? Ama ağlayarak sevinmek ağlaması yani üzülmek değil. Abi shiny çıkmış. Yuh. Shiny. Keşke trade gelseydi de bir tanesini atardım ha. Atardım ha. Para karşılık. <laughs> Atardım ha para karşılık atardım. Abi shiny çıkmış. Ya bir de çıka çıka. Tamam normal bekliyordum. Adam bir de bunu 5 yapmış. Hem üstüne de shiny'sini çıkarmış. Yuh. Shiny. Ya ben delireceğim. Shiny çıkmış. Shiny, shiny. Shiny. Shiny çıkmış. Vallahi billahi shiny çıkmış. Lan biz Legendary bekliyorduk. Bitti gitti. Shiny Mythical çıktı. Ya çıka çıka. Vallahi Shiny'si mi çıktı? Keşke son çıksaydı Starlight. O güzel olurdu ama. Güzel olurdu. O da kötü olmazdı yani. Biraz da fazlasını istiyorum ama bilmiyorum valla. Neyse şunlardan bir şey yapalım. Sen çep kapat. Çepte ne işimiz var? Burada Shiny Legend şey çıkmış. Biz hala chatle uğraşıyoruz. Neyse açalım şunları. Aa doğru, yerimiz yok. Abi Shiny Mythical ya. Ya öleceğim Shiny Mythical ya. Ya çıka çıka Shiny çıkıyor. Ben de ağlıyorum. Gerçekten Shiny bak. Tamam bunları takalım. Tak tak 93 değil. 119 T. Ya ne oldu? Yine eski petlere döndük hadi. Öf, öf ya. Legend buton. Lan Shiny paramı veriyor. Alırım alırım. Alırım alırım. Kaç verdin? Anlamadım. Kaç verdin? Oo. Anlamışım ki. Allah. Allah 120 TL. Güzel ya.
Abi çıka çıka. Shiny Mythical çıka. Sen ne olur. <laughs> Oğlum. La ben öleceğim. Shiny Mythical çıkmış. Ay ben bayılmak istiyorum. Shiny Mythical ya. Ya Shiny. Neyse. Lan ileride petlerimiz şundan güçlü olmasın lan. Monster Fox. İleride senden daha güçlüsü olacak. Bunu unutma. Aa, bu pet güzelmiş. Güzelmiş. Güzel değil. Kötü değil yani. Inferno. Güzelmiş. Gönlümü aldın Inferno. Lan çıka çıka Legendary mi çıktı? Neyse arkadaşlar. Ben şimdi videoyu duraklatıyorum. Ve şimdi kaça kadar açacağım? 200'e kadar diğer Legendary göreceğiz ve o petlerin sonuna geleceğiz de. Nerede? Koşalım. Lan oğlum yanında Shiny Mythical geliyor. Yolları açın lan. Kardeş selamun aleyküm. Shiny Mythical'ı görmek ister misin? Mythical bak. Bak bak Mythical. Aklını alır. Şafiye'yi de yapıştırır. Şimdi bay bunlardan epic defterimiz açılsın. Arkadaşlar ben şimdi bunu bitirince geliyorum. Arkadaşlar şu an biraz önce AFK'daydım ve çıkan şey, dur bir dakika sen bir git. Çıkan şey aha bu bir tane çıktı. On unicorn. Ama biz onu istemiyoruz kardeşim. Biz oradaki Legendary istiyoruz. Hani şuradaki Legendary ki 200 tane açtığımız olsun. Yani geri döneceğim kaçmayı. Bak bundan bende var kardeş. Niye saymıyorsun ya, say ya. Neyse. Hadi başlıyoruz. Kankalar geride dönüşürüz. Şimdi bu çıkınca eğer bir tane daha çıkarsa geri döneceğim. Ama eğer mythical çıkarsa şaşırmayın. Vallahi o zaman delireceğim. Yine delireceğim. Dur bir dakika. Diğeri olan kaçmış? 45 bin. Tamam biraz var. <laughs> 10 bin. Daha biz 10 bin rebirth'imiz var. Bu 45 bin istiyor. Neyse arkadaşlar size görüşürüz. Birazdan geri döneceğim. Bay bay.
Evet kankalar, 18 tane kaldı. 8 tanesini beraber göreceğiz. Ve o mythical'ı gerçek olduğunu anlayacağız. Hazır mısınız? 7 tane kaldı. Gerçekten 200 yumurta zor ama ben bir keresine 400 yumurta istiyordu, onu yaptım. Hatta o pet burada. Hala bende ama çok düşük artık. Niyeyse o kadar 400 yapmışlar. Gel, aha bu. Hani bu. Bak vampir pet. <coughs> Yani o yani vampir pet. Vampir pet 400 yumurtaya açılan bir şey. Bu arada çok az kalmış. Son bir tane daha açarsak bitiyor. Hadi abi, hadi hadi. Bir tane daha ver. Evet, mythical. Bakın ama bu kırmızıymış. Yeşile dönmüş. Gerçekten kırmızı çıksaymış daha iyiymiş. Yani ama bunun içinde bir de 800 yumurta açmamızı istiyor. Yuh. 800 yumurta biraz fazla. Hadi görüşürüz kankalar. Ben bir rebirth atayım. Bu arada biraz daha rebirth atacağız yani. Ya bin mi alıyorum? Neyse abi, biraz daha kasalım beraber. O zaman rebirth'ümüzü atarız. Hele artık dur be. Dur hadi. Dur. Heh. Shine. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yarın videomda yine çekeceğim ha. Onu da izleyin. Belki yine mythical çıkabilir. O zaman da 800 tane pet açacağız. Hadi bay bay. Yarısında da tabi duraklatacağım. Sonradan da göreceksiniz. Sonradan duraklatacağım. Ta 800'e 10 tane daha açacağız. O zaman 800 olunca geri döneceğiz. Dur. Karakter. Bu mu lan benim karakterim? Heh. Orada geldi başkanı görüyorum. Siz de izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.